Maybe you shouldn't talk to him.
Belki de konuşmamanız lazım.
Just smile at him.
Sadece gülün ona.
They say, you're crazy, just smile at him.
Ona size deli dediğinde, sana deli diyorsa gül.
You see the world has come to such a situation now when a man is giving sadaqah, smiling is a sadaqah.
İşte içinde bulduğumuz durum budur. Gülmek bir sadakadır aslında.
And they don't like it. Why they don't like that people are smiling?
Ve o sadakayı sevmiyorlar mı? Neden sevmiyor insanlar gülücükleri, gülümsemeyi?
Why they don't like it? They don't like it because their heart, they are hard.
Çünkü kalpleri katılaşmış, onlar ekşimiş, sinirliler.
Because they are sour people, they are angry. Everyone is angry now. From the newborns to the elderly ones.
Yeni doğanlardan yaşlılara kadar herkes sinir içinde.
Everyone is upset. Everyone is angry. Why are you angry? Did Allah send you enough food? Did Allah send you enough comfort?
Allah size yeterince nimetlendirmedi mi?
Don't you have everything in this world?
Size yemek yollamadı mı?
You're still angry because you're not putting Allah in your heart.
Sizi konfor içinde yaşatmıyor mu?
That's why you are upset.
Niye? Çünkü kalbinize Allah'ı koymuyorsunuz.
That's why you're angry.
Onun için sinirli içindesiniz.
You're not finding that contentment. And contentment will come with saying Allah, being with the men of Allah,
O huzuru bulmuyorsunuz içinde. Huzur Allah diyerek olur. Allah dostu olanlarla beraber olur huzur.
being in the Jamaat that is always making you to remember Allah.
Hep Allah'ı hatırlayan cemaatlerle olmakla olur.
So that one's getting offended.
Niye üzerine alınıyor, kırılıyor?
So it doesn't matter now what you're going to say to him.
Ona ne söylerseniz söyleyin boştur.
He's always going to be offended.
Hep sinirlenecek.
Maybe you should just smile to him.
Sadece gülümseyin ona.
Say, brother, what do you want? Cry?
Kardeşim ne yapmamı istiyorsun?
These days, people get happy when other people are crying.
Ağlayayım mı diyeceksiniz. Evet, insanlar bir de mutlu oluyor başkaları ağladığı zaman.
But
Ama
uh, this is one of the important points in these days.
bugünlerdeki başka bir önemli noktadır bu.
People are not happy.
İnsanlar mutsuz.
Now, I'm thinking, I'm feeling that you are smiling because you are happy.
Ben düşünüyorum siz mutlusunuz ki gülümsüyorsunuz demek ki.
You're not smiling because you kill somebody.
Yoksa birini öldüren biri gülümsemez herhalde.
I, I don't think so.
Zannetmiyorum.
Yeah. We have uh, people here too. They always smile.
Burada da e, arkadaşlarımız var.
They like people who smile.
Hep gülümseyen.
If they think that you are crazy, that's okay. Because if you have faith and you are being accused of being crazy these days, that is a stamp of approval from Holy Prophet
Önemli değil, seni deli sansınlar. Çünkü eğer imanın varsa, deli olmakla suçlanıyorsan, o Peygamber Efendimiz'den gelen bir tasdiktir.
that you have completed your faith, that you have full faith now.
Demek ki imanınız tamamlanmış tasdiğidir.
Because they're saying if you have faith and people are calling you crazy, they are not making zikr until people from outside, they're passing and they're saying, they're not saying that you are crazy, which we're doing that all the time.
Eğer imanınız varsa, seni deli çağırıyorsa bu insanlar, zikir yaptığında senin deli olduğunu söylemiyorlarsa, hep oluyor burada.
When we're making zikr, people can look at us.
İnsanlar bize deliymişiz gibi bakıyor.
Until they call you crazy, you don't have complete
Seni deli diyene kadar imanını tamamlamamışsın sayılır. Hadis-i şeriftir bu.
So think about your Lord and smile.
Rabbiniz hakkında düşünün ve gülümseyin.
And Allah will smile back at you.
Ve Allah size geri gülümseyecek.
Shukr ya Rabbi. Thank you.
Şükür ya Rabbi, şükür.
Oh, thank you, thank you, thank you.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Smiling.
Gülümsemek.
Our brother say, can I smile while praying?
Kardeşim diyor ki, e, namaz kılarken gülümseyebilir miyim diyor.
Yeah, what you want to do? Some people, when they're in the presence of some holiness, they smile and they laugh.
Kimisi e, mübarek ortamdayken gülümser, kimisi ağlar.
Some they cry. That is important point. Inshallah.
Bu başka bir şeydir.
Right, continue with it. How do you tell him?
Bununla devam edin inşallah.
Don't tell him nothing.
Ona bir şey demeyin.
Get him some cookies.
Ona şey alın, kurabiye alın.
That time That time, you're going to win.
O zaman kazananlardansın.
Make him write him a joke maybe. Make him to smile.
Belki ona bir e, şaka yazın inşallah. Onu da gülümseyin.
Allah
Gülümsettirin inşallah.
But that being said, now don't hold me like that.
Bunu söyleyerek de şimdi herkese böyle sırıtın demiyoruz.
But it'll be okay. Evet.